Herkese merhaba. Evde yemek tarifleri ailemize hoş geldiniz. En sert eti bile yumuşacık yapan et kavurma tarifimi vereceğim sizlere. Görüntüsünden bile lezzeti muhteşem duruyor. Özellikle de Kurban Bayramı'nda bu et kavurma tarifimiz çok işinize yarayacak. Hadi başlayalım. İlk aşamamız tencere olarak granit döküm bir tencere kullanıyorum ben. Tenceremizi iyice ısıtıyoruz. Elimizi böyle koyduğumuz anda sıcaklığın elimize vurması gerekiyor. İkinci aşamamız da seçtiğimiz et çok önemli. Ben yağlı kuşbaşı eti tercih ediyorum burada. Et yağlı olursa gerçekten etiniz muazzam lezzetli oluyor. Ek su ilave etmiyorsunuz. Ekstra bir yağ da koymamış oluyorsunuz. Et kendi yağıyla pişmiş oluyor. Yüksek ateşte beş dakika kadar eti mühürleyeceğiz. Hiçbir yerinde kırmızılık kalmayana kadar sürekli karıştıracağız. Sürekli olarak karıştırıyorum ki etimizin herhangi bir yerinde kırmızılık kalmasın. Ocağımız şu anda yüksek ateşte. Bu işleme etin rengi dönene kadar devam ediyorum. Karıştırma işlemi çok önemli. Bu yüzden karıştırmayı kesinlikle bırakmıyoruz. Etimizin rengi değişti. Kapağını kapatıyorum. Yüksek ateşte bir beş dakika kadar suyunu bırakmasını bekleyeceğim. Evet, etimiz bakın suyunu bıraktı. Şöyle bir karıştırıyorum. Şimdi yapacağımız işlem şu. Bir adet soğanı kavurmamızın ortasına koyacağız. Kapağını kapatacağım. Çok kısık ateşte yavaş yavaş kendi yağıyla suyunu çekerek pişmesini bekleyeceğiz. Soğanı da koydum. Kısık ateşte otuz beş dakika geçti. Pamuk gibi olsun diye arpacık soğanlarımı da ilave ediyorum. Suyunu da bakın çok güzel bir şekilde bıraktı. Şöyle bir karıştırıyorum. Şimdi kapağını kapatacağım. Hiç açmadan kısık ateşte bir, bir saate yakın iyice suyunun çekmesini bekle-, bekleyeceğim. Tabii bir kırk beş dakika sonra yine her ihtimale karşı yine kontrol edeceğiz. Kapağını kapattım. Ocağımız en kısık ateşte. E, suyunu çekip lokum gibi olmasını bekleyeceğiz. Bir saat geçti. Tuzunu ilave ediyorum. iki yemek kaşığı da tereyağı koyuyorum. Bunu güzelce karıştırıyorum. Pamuk gibi et kavurmamız hazır. Daha çok pratik tarif için beni takip edip beğenmeyi de unutmayın.